Tuvalet eğitiminin 3 yaşa doğru verilmesini öneriyoruz. Ancak bazı çocuklarda 2 yaş civarında da çocuğun tuvalet eğitimine hazır olduğuna dair bazı işaretler görebiliyoruz. Çocuğumuzun tuvalet eğitimine hazır olduğuna dair işaretler nelerdir? Mesela bunlardan bir tanesi kuru kalma süresinin uzamasıdır. En az 2 saat çocuk gündüzleri kuru kalmalıdır. Öğle uykularından kuru kalkabilir. Bunun yanı sıra çocuk bezi kirlendiği zaman bundan rahatsız olur ve rahatsızlığını belli eder. Zaman zaman bezini hatta çıkartabiliyor bazı çocuklar kirlendiği zaman temiz olmasını istiyor. Tuvaletinin geldiğini çeşitli hareketlerle ya da sözlerle belli edebilir. Örneğin tuvaleti geldiği zaman bacaklarını kıstırabilir ya da evin çeşitli köşelerine saklanıp orada eğilip yapabilir tuvaletini. Bunun yanı sıra bezini daha çok dışarıdayken değil de evde ıslatabilir. Bu da yine hazır olmaya başladığının işaretlerinden bir tanesidir. Tuvalet eğitimi alabilmesi için bir çocuğun kısa komutları anlayabilir bilişsel seviyede olması gerekiyor. Yani kalk, gel, otur, bekle gibi tek komutları, tek kelimelik komutları anlayabilecek zihinsel seviyede olmalı çocuğumuz. Yine tuvalet eğitiminin verildiği zamanlama çok çok önemli. Evinizde büyük değişimlerin olduğu, işte çeşitli kaosların olduğu dönemlerde, işte ölüm gibi, ayrılık gibi, işte büyük hastalıklar gibi, ne bileyim evde yatılı misafir olması gibi bu tarz zamanlarda değil de normal evinizin günlük rutin düzeninin devam ettiği zamanlarda tuvalet eğitimine başlarsanız çok daha faydalı olacaktır.